Az ölçülü sütlaç yapıyoruz. 2 yemek kaşığı pirinci suya tuttuktan sonra küçük bir cezveye alıp üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum. Bütün suyunu çekene kadar pişiriyorum. Daha sonra içerisine 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Pirinçleri önden çok fazla yıkamayalım. Bir defa suya tutmamız yeterli olacaktır. Nişastasının gitmesini istemiyoruz. Sütü ekledikten sonra kaynamaya başlayana kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 10 dakika boyunca pişirelim. 10 dakikanın sonunda içerisine 3 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Şeker miktarını damak tadınıza göre azaltıp arttırabilirsiniz. Şekeri ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp 2 dakika daha pişirelim. Bu arada nişastasını hazırlayalım. 1 tatlı kaşığı nişastayı bir kaba alıp üzerine çeyrek çay bardağı kadar suyu ekleyip karıştıralım ve sütlacın içerisine ilave edelim. Nişastayı ekledikten sonra 2 dakika daha pişirmemiz yeterli olacaktır. Son olarak içerisine 1 çay kaşığı vanilyayı ekleyelim. Güzelce karıştırıp ocaktan alalım. Az ölçülü sütlacımız artık hazır. Hemen şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamı ilk etapta böyle sıvı ama beklediği zaman kıvamı oturuyor. Vermiş olduğum bu ölçüler 2 kişiliktir ve garantili tariftir. Ben küçük kaselere bölüştürdüğüm için 3 tane çıktı. Kaselere bölüştürüp buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra süsleyip servise hazırladım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.